أشهد أن محمدا رسول الله.
رقت عيناي
Mevlid okutmak, Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem sevmenin alametidir.
فأتيت إلى حبيبي فهدى
Rebiülevvel ayı ve Mevlid-i Şerif. Rebiülevvel ayında Nebi sallallahu aleyhi ve selleme öven şiirler yani mevlid okutmak, alimler tarafından güzel görülmüştür. Mevlid-i Şerif okutmak ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i sevmekle olur. Ashab-ı kiram radiyallahu anhum ecmain efendilerimiz, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i evlerine davet etmeyi büyük devlet bilirlerdi. Her müşkülleri hallolur, hayır bereket artar, evlerine feyzi ilahi, rahmeti ilahi dolardı. O zaman da bulunsaydık biz de davet ederdik. Zaten Mevlid-i Şerif okutulmasındaki maksat da ashabın yapmış olduğu bu uygulama gibi Resulullah Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem evimize davet etmek ve hayırla bereket olması içindir.
يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق.
Hazreti Ebubekir radıyallahu anh şöyle buyurur: Kim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mevlidinin okunması için bir dirhem harcama yaparsa, o kişi cennette benim refikim ve arkadaşımdır. Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruhu Hazretleri buyurdu ki, kim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mevlidinin okunduğu yerde hazır olur, mevlide tazim eder, kadru kıymetini bilirse, o kişi iman ile ölür. Celaleddin Suyuti Kuddise Sirruhu Hazretleri der ki, herhangi bir ev veya mahalle yerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mevlidi okunursa, muhakkak ki melekler o evi, mescidi veya mahalleyi o yeri kuşatır. Melekler o mekanın ehli üzerine salatu selam okur, istiğfar ederler. Allahu Teala Hazretlerinin rahmet ve rızasıyla onların hepsini içine alır. Ama mevlidin ney, saz, tambur, def veya benzeri herhangi bir çalgı ve musiki aletiyle okunması doğru değildir.
عليك يا يا رسول الله، السلام
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin doğduğu güne sevinmenin ve o gün yemek yedirmenin ve mevlid okutmanın fazileti çok büyüktür. Şükür için mevlid gecesinden önceki veya sonraki gün oruç tutmak güzel görülmüştür.
حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على
Ey müminler! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında söylenen sözleri ve o sözlerin şerhlerini, mucize ve kerametlerini sakın inkar etmeyin. Diliniz ve dininiz zayıflar. İmanınıza zarar gelir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin makamı yüksek makamdır, yüce menzildir. Bütün peygamber ve velilerle, din imamları ve yakin ehli alimler onun haline hayran kaldılar. Hiç kimse onun kurbetinin, zinetinin ve rütbesinin derecesini gereği gibi anlayamamıştır.
رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغ
Mevlid gecesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğum zamanında görülen halleri, mucizeleri okumak, dinlemek çok sevaptır. Çünkü hadis-i şerifte, Allahu Teala bir kimseye söz ve yazı sanatı ihsan ederse, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi övsün, düşmanlarını kötülesin buyurulmuştur.
السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا يا رسول الله.